Şöyle ikram edelim size.
Ama şimdi A vitamini ya sana daha iyi.
Ben kör olduğum için. <laughs> Peki sana bakarken yanlışlıkla elimi kesersem rendede.
Estağfurullah.
Kısa yakalım mı? Kısa şakaları. Yani kötü bekliyordum. <laughs> O kadar kötü olmadı.
Yani bence yine de iyi başardın.
Yok, fena diyeceğim, güzel.
Ömer'le hikayemizin en başında birbirimize bir söz vermiştik. Birbirimizin sadece dünyasını değil ahiretini de güzelleştirecek bir yol arkadaşı olmak için. Ve bu yılda çok güzel bir niyet aldık. İnşallah Ramazan'ı en güzel şekilde misafir etmek istiyoruz. Her zerremizi şefkatinle beslediğin gibi bizlere bu Ramazan'dan arınmış bir şekilde çıkmayı nasip et. Ve senin rızana kavuşmak için çabalayan tüm kalpleri razı oldukların listesine yaz.
Evet, şimdi bugün menüde ne var?
Patates topları. Hazır mısın?
Ne yapacağız abi? Patates alıyorum. Başka?
Şimdi sen patatesleri soy ya da havuçları da soyabilirsin.
Şimdi. Tamam. Fark etmez.
Bununla havuç ve kaşar rendeleyeceğiz.
Okey.
At ağzına yani.
Şöyle ikram edelim size.
Ama şimdi A vitamini ya sana daha iyi.
Ben kör olduğum için. <laughs>
Estağfurullah, hayır, ne alakası var?
Peynir alıyorum. Başka? Heh, zeytin. Bunu alıyorum bir de herhalde. Evet.
Zeytin bir tane
Peki sana bakarken yanlışlıkla elimi kesersem rendede. Kısa yakalım mı?
Dikkat et.
Kısa şakaları.
Dikkat et.
Gel.
Şimdi patatesleri süzeceğiz. Bismillah. Çok sıcak.
Bismillah, bismillah. Hemen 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 bismillah.
Hı.
Şöyle.
Nasıl olacak? Ben
Yani kötü bekliyordum. <laughs> O kadar kötü olmadı.
Yani
Normalde iyi olmasını beklersin giriş yaparken.
bence yine de iyi başardın.
Yok, fena diyeceğim, güzel.
Şimdi yumurta.
Oy.
Bu biraz Düşünsenize, Ramazan'ın ilk gecesi cennetin kapıları açılacak ve sonuna kadar kapanmayacak. Yani öyle bir aya giriyoruz ki Rabbim belki de bu Ramazan günahlarımızdan tamamen arınmış bir şekilde çıkmayı nasip edecek. Hatta şu an bu videoyu sana bazı hayır kapılarını açmak için bile izletiyor olabilir. Bu arada içimizde işe gidenler, okulu olanlar ya da anneler olabilir ve Ramazan'ı nasıl güzel değerlendirebilirim diye düşünüyor olabilirler. Sabah iş var, okul var, gece uyumam lazım, gündüz zaten fırsat olmuyor gibi. Ya da çocuklardan nasıl fırsat bulacağım ki? Teraviye gidemiyorum, Kur'an hatmi bile yapamıyorum diye düşünüyor olabilirler. Aslında Kur'an'dan bir sayfa bile niye okuyamıyoruz biliyor musunuz? Ya hep ya hiç mantığından dolayı. Bence en başta şunu bir kabullenelim. Herkes bir Kur'an hatmini yetiştiremeyebilir. Tabii ki bitirse çok güzel olur ama bazen olmayabilir, bazen şartlar el vermeyebilir. Ama Ramazan'ın rahmetinden ümitlenirsek işte o zaman istediğimiz manevi bereketi yakalayabiliriz. Tamamını yapamasak da fazileti çok olan İhlas ve Yasin surelerini sık sık okuyabiliriz. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki her şeyin bir kalbi vardır, Kur'an'ın kalbi de Yasin'dir. Kim Yasin'i okursa Allah onun okumasına Kur'an'ı on kere okumuş gibi sevap yazar. Biz de Ömer'le günü Kur'an ve Cevşen'le bitirme rutini edindik. Ve evde cemaatle namaz kılmaya çalışıyoruz. Özellikle sabah ve yatsı namazlarında daha çok fırsatımız oluyor. Bir de namazları geçe bırakmadan tam vaktinde, yani Rabbimizle bir buluşma gibi hevesle kıldığımızda bu samimi niyet bile o namazı o kadar güzelleştiriyor ki. Yani asıl mesele az çok demeden maksimum ne kadar çabalayabilirsek onu yapmak. Belki bizim zerre gibi gördüklerimiz Allah'ın nazarında yıldız gibi olabilir. Hatta belki de rızası o ibadette saklı olabilir. İşte bu fırsatı kaçırmamak için neler yapabilirim diye düşündüğümde zihnimde hemen bir sürü şey canlanıyor. Böyle hemen bir kağıt alıp yazıp çizesim geliyor. Ama gerçekçi olmak lazım. Çünkü bazen yüksekten uçunca ani düşmeler olabiliyor. Ömer'le hikayemizin en başında birbirimize bir söz vermiştik. Birbirimizin dünyasını ve ahiretini güzelleştirecek iyi bir yol arkadaşı olmak için. Ve bu yılda çok güzel bir niyet aldık. İnşallah Ramazan'ı en güzel şekilde misafir etmek istiyoruz. Bir de çoğu konuda olduğu gibi ibadet noktasında da şu modda olabiliyoruz. Günde bir saat şunu yapacağım, bir saat bunu yapacağım. Ama araya başka sorumluluklarımız giriyor ve yapmak istediklerimiz çoğu zaman kalıyor. Ya da gün sonu pilimiz bitik haldeyken yeterince odaklanamayabiliyoruz. Yani ibadetin o lezzetini hissedemiyoruz. Aslında Ramazan'ın her saniyesi o kadar kıymetli ki. Ya düşünsene, normal bir günde yaptığın güzel bir amel on sevapsa Ramazan'da bin katı. Ben bunu kendime sürekli hatırlatmaya çalışıyorum. Hatta zihnimde şöyle bir şey canlandırıyorum. Sanki elimde içi su dolu bir kova var ama altı delik. Onu israf etmeden bir yere yetiştirmeye çalışırsın ya, onun gibi aslında. Hatta biz ev temizliğine bile çok vakit gitmesin diye bir iş bölümü yapıp on dakikalık pomodoro başlatıyoruz. Artık ne kadar yapabilirsek. Ya bir de Ramazan'ın ne kadar kıymetli bir ay olduğunu günün yoğunluğunda unutabiliyoruz. Ben mesela hatırlamak için bazı metodlar uyguluyorum. Mesela zikirmatik olabilir. Hatta bazen bileğime tesbih de doluyorum. Ya da güzel bir koku olabilir. Ya da içini stickerlarla süslediğimiz bir defter olabilir. Bu tarz şeyler gerçekten hatırlatıyor ve bir şeyler yapmaya motive ediyor.
Bu arada Ramazan günleri sevaplar bin katına çıkıyor ama Cuma ve Kadir gecelerini es geçmememiz lazım. Çünkü o günlerde sevaplar binlere çıkıyor. Bu yüzden pratik uygulayabileceğimiz şeyleri yapmakla başlayabiliriz. Mesela her gün birine dua etmek gibi, abdestli uyumak gibi ya da günde yüz defa istiğfar çekmek gibi. Mesela biz Ömer'le Cuma günleri mutlaka anne babalarımızı arıyoruz ve bunu birbirimize de hatırlatmaya çalışıyoruz.
Aslında önemli olan ne biliyor musun? Yani Ramazan'da tüm günahlardan tertemiz bir şekilde çıkabileceğine inanmak. Hani bazen şey diyenler oluyor ya, işte çok günahlarım var, bu kadar günahla o secdeye nasıl gideyim? Ya işte Allah'ın huzuruna çıkacağım, halbuki benim bu kadar günahla yüzüm yok buna vesaire. Halbuki Rabbimiz ne buyuruyor? Ben kulumun hakkımdaki zannı gibiyim. O beni andıkça ben onunla beraberim. O beni içinden anarsa ben de onu içimden anarım. O beni bir cemaat içinde anarsa ben de onu daha hayırlı bir cemaat içinde anarım. O şayet bana bir karış yaklaşacak olursa ben ona bir zira yaklaşırım. Eğer o bana bir zira yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. Kim bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak giderim. Kim bana şirk koşmaksızın bir arz dolusu günahla gelse ben de onu bir o kadar mağfiretle karşılarım buyuruyor. Yani muazzam bir hadisi kutsi. Bildiğin Cenab-ı Hak sana böyle bir müjde vermiş. Ya bir de hani bilemiyorsun, bu Ramazan belki de senin son Ramazanın olacak, yani olabilir. Hani geçmişe dalıyoruz ya bazen, böyle işte keşkeler oluyor. Ya işte keşke öyle yapmasaydım, keşke öyle söylemeseydim vesaire. Halbuki herkes kendi filminin başrolü aslında burada, değil mi? Yani hiçbir zaman hikaye nerede, nasıl, ne zaman bitecek bunu bilemiyorsun. Ama bildiğin tek bir şey var. O da keşkeler sana hiçbir zaman hiçbir fayda vermeyecek, hiçbir fayda getirmeyecek. Bunu biliyorsun yani.
Hani insan bazen bir geçmişe dalar, bir geleceğe dalar, andakileri ıskalar ya, elindekileri görmezden gelip olmayana odaklanır. Dille söylemese de tavrıyla bir isyana gider aslında. Ama Ramazan'da ne oluyor biliyor musunuz? Nefis aç kalınca isyan modundan çıkıp itaat moduna geçmeye başlıyor. Hani açken böyle mahzunlaşıyoruz ya. Ramazan aslında benim için böyle iç dünyama odaklandığım manevi bir kamp gibi oluyor. Çünkü gün boyu midem boş kalınca ne kadar aciz olduğumu hatırlıyorum. Düşünsene, nimet önünde ama yiyemiyorsun. Çünkü o nimetin asıl sahibinin kim olduğunu hatırlıyorsun. Yani oruç aslında ciddi bir nefis terbiyesi. Ya bir yandan da şu geliyor insanın aklına. Vermeyebilirdi. Hiçbir şeye ihtiyacı yok. Sonsuz güç sahibi. Ama Rabbim ne yaptı? O rahmet hazinesini bize sonuna kadar açtı. Şu an bile ya, her an. Bak rahat bir şekilde nefes alabiliyorum. Sizinle konuşabiliyorum. Elimi açıp dua edebiliyorum. Düşününce dua edebilmek bile ne kadar büyük bir nimet. Oruçla bir nevi şunu diyoruz. Rabbim ben çok acizim, sense sonsuz şefkat sahibisin. Beni idare eden de sensin. Kainattaki tüm zerreleri emrine itaat ettirip bana hizmet ettiren de sensin. Ya bir de iftar vakti o nimeti tadarken nasıl şefkatli birinden geldiğini düşündüğümde tadı daha da güzelleşiyor sanki. Ve unuttuğum o şükürleri, teşekkürleri, nasıl bir Allah'ın kulu olduğumu hatırlatıyor. Ve şuna geliyorum.
Rabbim böyle şefkatliyken benim elimde ona sunabileceğim neler var? Bunu sorguluyorum. Sonra da bunca iyiliğine karşı onun adını tüm dünyaya ulaştırma aşkı yükleniyor sanki. Biz bu yolda iki kişiyiz. Rabbim senin adını tüm dünyaya ulaştırmak için yazmak, çizmek, üretmek istiyoruz. Senin için uykusuz kalmak istiyoruz. Bir dakikalık videonun montajını saatlerce yaparken, kimi zaman teknik sıkıntıların içinden çıkamasam da, kimi zaman günlerce çalıştığım projelerim silinse de, kimi zaman çözemediğim birçok engel olsa da, evet biz bu kadar aciz olsak da durmadan senin rızanı kazanmak için çabalamak istiyoruz. Senin adını bir kalbe daha ulaştırmak için eşimle ve kardeşlerimle yürüdüğüm bu yolda bizim yardımcımız ol. Her zerremizi şefkatinle beslediğin gibi bizlere bu Ramazan'dan arınmış bir şekilde çıkmayı nasip et. Ve senin rızana kavuşmak için çabalayan tüm kalpleri razı oldukların listesine yaz.